Topal Kardeşler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayal Şehri 3. bölümüne devam edeceğiz. İkinci bölümde böyle güzel bir ev yapmıştık. Yani biraz sesini kısalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Bir de arkadaşlar ikinci bölümde demiştim ki bu sokak lambalarını karşıya da yapacağım. Hemen onunla başlayalım çünkü unutabiliyorum bazen. Bir de şurayı şöyle yapacaktık. Unuttuk orayı da. Şöyle yapayım da kötü gözükmesin. Evet, bir de şurayı. Tamam. Hemen arkadaşlar yapayım. Bu arada o görüntü paketi de var. Birinci bölümde açıklamadaki linkten bulabilirsiniz. Birinci bölümde. <clears throat> Şimdi arkadaşlar hemen hesaplamayı yapalım. Şuradan arada 4 blok oluyor. 5. koyuyoruz. Ben böyle böyle yapayım arkadaşlar. Hem hesaplayayım hem de sokak lambalarını yapalım yani arkadaşlar. Böyle hemen hesaplaya hesaplaya gidelim. Ben sokak lambalarını bitireyim arkadaşlar. Orada ev yapımında görüşürüz. Evet arkadaşlar, lambaları yani sokak lambalarını bitirdim. Hayal şehrimize bununla başladık. Yani bu yapıyla başladık. Şimdi onları uzatmayacağız. Yünlere gerek yok. Evi nasıl bir şey yapsam? Şunun gibi mi? Şuna benzer bir şey mi yapsam? Şuraya yapayım diyorum işte arkadaşlar. Bahçesi falan olursa iyi olur ya. Bir tane kafamdan atacağım yani arkadaşlar. Yine cam. Kapı. Kuars merdiveni. Kuars merdiveni. Stone kuars bloğu. Kuars bloğu alıyoruz. Şimdi başka alacak bir şey var mı? Hep unutuyorum ev yapacağımız zaman da. Kuars bloğu alıyoruz. Kuars bloğu. Aman basamağı. Hemen bir sabah yapalım. Şuraya yapayım diyorum. Buraya yapayım. Şimdi şuradan olsa şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. yedik. 15 mi olsa şöyle büyüklüğüne bakalım. 12. Tamam, tamam. Böyle olsun. <coughs> Bu biraz iyi. İstediğiniz kadar gelebiliyorsunuz. Ev yapıyorsanız tabii. Yap, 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 yap. Şuradan birleştirelim ama şöyle değil. Şuradan yaptık mı?
Hemen şöyle. Şuraya da dik koyuyoruz. Evet. Bu evin büyüklüğü böyle olacak. Bundan biraz daha küçük mü diyelim, büyük mü diyelim bilmiyorum artık. Şimdi yine her zamanki gibi 1, 2, 3. Şuraya şöyle 2 blokluk bir şekilde yapacağız. Yapak. Sen bir şey satıyor musun? İyiymiş. Lan. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Buradan da üçlü yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Okey. Aman iyi. Şöyle yapıyoruz. Buradan da yine bu şekilde götürüyoruz. Şöyle. Burayı da böyle yapalım. Evet. Çok güzel bir şekilde yaptık. Şöyle bir ev oldu. İyi, iyi, iyi. Ama. Şurayı ben biraz daha büyüteceğim. Şurayı hızlı yükseleyim. Şöyle. Arkadaşlar ben bunun boyutunu hazırlayayım. Geleyim. Evet arkadaşlar, boyunu şöyle 1, 2, 4, 5 blok yaptım. Aralarından şöyle 3 blokluk cam oluyor. Bir de buralarına bir bir şey koydum yani. Şöyle geliyoruz. Bu klonlar var. Onun oralarına kuars bloğu yapıyoruz. Buranın 4 köşesine de yapıyoruz. Şimdi benim şöyle bir planım vardı. Planım yoktu da bu yüksekliği ayarlarken aklıma geldi. Şöyle bir şey yapsak iyi gözükür mü ki? Bilmiyorum ya. Böyle yapsam. Neyse şimdilik böyle denemeyelim. Bence de böyle denemeyelim. Evet. Şöyle. Şuraya kırdık. Evet. Şimdi buraları yine zamanki gibi full cam yapalım. Hemen şöyle şöyle yap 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 yap. Yap yap yap. Koy. Koyduk. Şuraya da koyuyoruz. Ben şöyle lan ben de diyorum neden inemiyorum. Eğilmişim. Hemen koyduk. Şu ilk temeli battık. Şöyle hemen buraya da iki kat çıkıyoruz şöyle. Aa, hemen hemen düşüyorum ya. Benim şak ya. Benim şak ya. Şöyle şöyle şöyle. Evet, şöyle yaptık. 3. Aa, düştüm. Düştüm düştüm düştüm. Hemen şöyle yine yapıyoruz. Ta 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 ta.
Çatısını nasıl bir şey yapsam? Yani kuars merdiveniyle mi yapsam yoksa başka bir merdivenle mi yapsam? Ama aklımda aslında süper bir şey geldi. Çatısıyla alakalı çok güzel bir fikir geldi. Onu hemen yapacağım. Yani şu anda değil ama çatısına geçtiğimizde mutlaka yapacağım. Şuradan değil de şöyle atalım abi. Yani şöyle kıralım. 2, 4, 5, 2, 4, 5. Evet, eşit oldu. Arkadaşlar. Yahu yağmur. Ben sana böyle yapmamıştım. Sen niye bana böyle yapıyorsun? Şimdi şöyle koyuyoruz. Lan nasıl kırdım ben buraları? Eşit. Ne yanlış blok koyuyorum ya. Yani tabanla yani alttan şöyle olacağı için pek bir sıkıntımız yok. Gibi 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 yani. Gibi gibi. Birader sen niye buralara böyle bir şeyler olmadın niye? Yahu ben neden böyleyim ya? <sighs> Şöyle yaptık. Evet. Hemen altını kapatalım hızlı bir şekilde. Caca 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 dur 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 dur. Her şeyi unutuyorum. Bir iş yaparken aklıma geliyor. Bu da tabii kötü oluyor. Yani çat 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 çat. Hop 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 hop. Şu otomatik zıplama beni bitiriyor yahu. Şöyle caca. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben şöyle yap yap yap. Şöyle yaptık mı ya bu iş olacak. Camlar bitti arkadaşlar. Şöyle kuars bloğuyla kapatıyoruz burayı. Kapat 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 kapat. Kuars bloğuyla doğru demişimdir umarım. Kuars bloğu. Kuars bloğu. Evet evet. Şöyle hızlı bir şekilde koyuyoruz. Tata. Çıca. Koy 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 koy. Şöyle hemen koy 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 koy. Taba böyle mi olsa? Yoksa yani her yerine kuars ya. Şehrimizin 4'te 3,5'u kuars. Buçuğu da nereden kestiysem tabii. Biraz da sesi açalım arkadaşlar. Hemen. Koy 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 koy. Şöyle.
Koyuyoruz şöyle. Koyduk böyle. Çok iyi bir cümle arkadaşlar. Koyuyoruz şöyle, koydum böyle. Çok iyi bir cümle. Şöyle. Burası da son bloklar ya. Şöyle heyecanlandırayım. Ve bitti. Şimdi. Böyle yaptıysak burada ben böyle yaparım kardeş. Şurada böyle genişletirim hatta. Ya. Ben yapmam onu. Ben yapmam. Yaptım ya. Çok güzel değil. Ha, güzel. Biraz güzel. Şimdi düşündüğüm şeyi yapmak zorunda mıyım değil. Ama ben yapmak istiyorum. Buradan bir bunların basamağını versene bana. Onun için düşüneyim. Evet. Şurayı şöyle şöyle bakın. Şöyle şöyle. Bir tık dıştan arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bir tık dıştan. Dış ne demek? Dış demek. Şöyle kuvars bloklarını şöyle bir yerleştirelim değil mi arkadaşlar? O zaman da akşam çalışacağım ya. Akşam çalışacağım ya. Akşam çalışacağım. Akşamla. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı böyle belirledik. Mi? Belirledik. Evet arkadaşlar, belirledik. Hemen şöyle yapıyorum. Aynen böyle gözüküyor gördüğünüz gibi. Şuraya tak tak. Şuraya tekrardan şöyle yapıyoruz. Lan. Çaça. Evet. Çaça bitti çaça. Şöyle. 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 Böyle böyle ilerleyecek yani arkadaşlar. Kısacası değil de benim için uzuncası olacak. Çünkü ben böyle çatıları hiç sevmem. O yüzden yapalım ya arkadaşlar.
Ben bir bu çatıyı bitireyim. Geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çatıyı bitirdim. Böyle bir şey çıktı ortaya. Şimdi de taş tuğla merdivenini şöyle tersten koyuyoruz. Bakın. Tersten. Böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. Yine diğer taraftan ters bir şekilde koyuyoruz. Böyle şuraya koymadık. Şuraya da koyduk. Evet. Önü böyle gözüktü. Nasıl sizce? Tabii siz cevap veremezsiniz. Çünkü bu video. Neyse. Ama buraya da ters bir şekilde, bu tarafı da ters bir şekilde koyuyoruz. Çat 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 çat. Evet, şöyle. Evet, arka tarafı da böyle gözüktü. Yes. Hedefimize başardık mı? Hayır. Daha bitmedi arkadaşlar. Ev bitince görüyoruz ki ne kadar da güzel olmuş diyeceksiniz. Yine şimdi diyorum. Hemen şunları yine her zaman gibi şöyle koyuyoruz. 2 blok ara olsa yeter. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Ya biraz koridor kadar küçük mü olacak ya? Küçücük mü olsun arkadaşlar yani? Biraz ev ferah ferah olsun yani. Ferah ferah. Olduğundan da ferah olsun yani arkadaşlar. Ya da biraz daha getireyim. Neymiş arkadaşlar ya? Daracık bir alanda biz kahvaltı mı yapalım yani? O kadar alanda kahvaltı mı yapılır? O yüzden evde oturanlar rahat rahat kahvaltı edebilsin buralarda. Şimdi çok güzel bir şekilde yaptık. Çok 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 güzel bir şekilde yaptık. Şöyle olsun. Çatı katı da olsa yani. Anlatabiliyor muyum hocam? Çatı katında böyle belirlesek. Bak bak bak. Şu işe bak. Arkadaşlar bizim gibi. Şurayı da şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar ben bu üstü yine bitirip geleyim. Evet arkadaşlar. Hani şuradan bir balkonumuzu yapalım değil mi? Hani ne alt kattaki kapıyla eşit olacak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu alt kattaki şey gibi yapacağım. Balkon gibi onun büyüklüğünde yapacağım. Baya aman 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 aman. Ne yapıyoruz biz ya? Ne yapıyoruz hocam ben? Biz ne yapıyoruz hocam ya? Ya kuvars bloğuyla yapalım da şekil dursun arkadaşlar yani. Alttan bir kolon da atacaksın abi. Onu tutuyormuşçasına. Yani tutuyormuş gibi.
Şöyle yapacaktık da işte kısa geldi. Kısa gelmeseydi iyiydi. Şurada şöyle birleştirelim. O sanki o duvarı tutuyormuş gibi. Yani şu duvarı tutuyormuş gibi oldu. Şuraya da hemen böyle yapıyoruz arkadaşlar. Buranın üstünü kapatmıyorum abi. Böyle kalsın, böyle kalsın gitsin, kalsın gitsin. Ama ben bir tane şey yapacaktım. Yani alacaktım. Alayım bu arada. Şunu alacaktım. Şöyle ya da kuars bloğundan yapalım. Evet ya, kuars bloğundan yapalım. Şöyle. Bakın şunun gibi. Şöyle bir cam işte arkadaşlar. Cam diye bağırmam peki. Şöyle cam yapacağım yani. Çatıya bir tane, iki tane diğer tarafa da yapacağım. Şöyle yaptık mı? Şuraya da şöyle mi yaptık? Yaptık yaptık. Şöyle yaptık abi. Şuradan ama şöyle kötü gözükebilir. O yüzden oraya bir tane benden bir yarım blok. Aman tam blok, tam blok pardon. Tam blok şöyle. Daha bitmedi. Dedik. Şuradan da şöyle bağlayalım. Çok yanlış yapıyoruz da işte. Düzelteceğiz arkadaşlar, düzelteceğiz. Yavaş yavaş düzelteceğiz. Şöyle yaptık. Evet, çok iyi, çok çok iyi. Çok çok iyi. Şöyle yapmadık. Öyle yapmayacağız da. Şöyle yapacağız işte ya. Ne uzattım arkadaşlar ya. Şöyle yapacağız işte. Şuradan bir tık daha çıkacağız. Bir tık daha çıkacağız. Bir tık daha çıkacağız. Evet, bir tık daha çıkacağız buradan. Şöyle olacak yani. Tak. Tak tak. Biraz kötü gözükmüş olabilir mi? Abi çok iyi oldu. Diğer tarafına da yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlara camlara yerleştirdim. Dediğim gibi burada da balkondan, üst kattaki balkondan böyle gözüküyor. Şöyle bir ev oldu arkadaşlar. Bence ben çok beğendim. Çok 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 beğendim. Ve şurayı tam da bu tuğlaya yapıştırmışlar da o tutuyormuş gibi bir şey yapmak istedim. Hedefime de ulaştım yani arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacaktık? Üst katta böyle zaten.
Yani üstünü kapatmayacaktık zaten, öyle baya baya kötü durur. Şimdi biraz dışıyla ilgilenelim arkadaşlar. Ne zamanki gibi çam fidanını bir de kemik tozunu sen bana verdin mi iş biter hocam. İş biter. Çat. Bir de şuraya yapalım. Çat. Çok iyi arkadaşlar. Böyle bir ev yani. Şuraya 2-3 kömük, evet kömük. Kemik tozla basalım abi. Şöyle, şöyle. Bir tane de şöyle. Tamamdır, ağaçları da yaptık. Şimdi de şöyle çatıların buradaki yerlere cam koyma zamanı arkadaşlar. Biraz bir cam koyalım. İçerisine ışık girsin yani. Değil mi arkadaşlar? Şöyle koyalım. Bu camlarla da videomuzu sonlandırırız. Bir saniye bir. Şöyle yaptık. Şöyle camları da koyalım. Şimdi balkona bakalım. Bakalım, evet bakalım. Şöyle nasıl gözüktüğüne bir göz atalım arkadaşlar. Abi ağaçlar benim sinirimi bozmayın oğlum. Hemen şuradaki küçük kulübeleri gösterelim. Küçük kulübelerin içindeki camları göstermeye çalışıyorum. Siz geliyorsunuz, onun önünü kapatıyorsunuz. Oluyor mu böyle? Çekilin lan. Çekilin. Git git git. Böyle. Bir de şuraya yapalım. Tabii ağaçlar çok komik gözüktü. Şöyle çok iyi ya. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün de böyle bir, bu videoda da böyle bir ev yaptık. Şehrimizin 3. bölümüne 3. evi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.